Ve değerli arkadaşlar, yasaklı tarih sona erdi. X sekiz yüz yetmiş anakartın üzerine yeni Ryzen işlemcileri takıp beraber performansına bakacağız bugün. Ama onun öncesinde sıkıntılı ve aynı zamanda birbirini kovalayan çok fazla süreç var. Bunlardan kesin olarak bahsetmem lazım. Hemen konuya giriyorum. Birincisi, hatırladığınız üzere Intel yaşamış olduğu oksidasyon problemi, yüksek voltajlardan dolayı bir makro BIOS yayınlamıştı ve bunların yapılması gerektiğini söyleyerek piyasa bir anda karışmıştı. Şimdi A M D Ryzen işlemlerde oturtmuş olduğu bu stabilizasyonu çok rahat götürdüğünden dolayı birazcık kafası toplu. En azından düşünmüyor. Ama Intel'de işler öyle değil şu anda. Biraz çatışmadan kaynaklı rakip firmaların üretmiş olduğu her sene aa ne çıkartacağız, ne çıkartacağız. Her sene ürün çıkartmayın abi gerekirse. İki senede bir çıkartalım ama stabil ilerleyelim mantığını ne zaman anlayacaklar bilmiyorum. O hep ürün yetiştirme çabası var ya, işte bazen mühendisleri hata yapmaya zorluyor. O yüzden burada A M D şu anda Intel'in biraz böyle gırtlağına yakalamış, son hamle yapacak hizasında ilerliyor aslında. Burada da yeni fırsatı nasıl değerlendiriyor beraber buna bakmak istiyorum. O yüzden incelemeyi sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. X sekiz yüz yetmiş anakarta takacağım işlemci A M D Ryzen dokuz dokuz bin dokuz yüz X. Şimdi bu işlemci yüz yirmi watt T D P değerine sahip, on iki çekirdek ve yirmi dört iş parçacığından oluşuyor. Bizim için oyunlarda en büyük etmenlerden bir tanesi olan L üç ön belleğimiz altmış dört megabayt. Buranın altını karalamak istiyorum çünkü birazdan detaylı olarak göstereceğim. Rakibinin de aslında birazcık değiştirmesi gerektiği önemli noktalardan bir tanesini A M D çoktan aldı götürüyor. yüz yirmi watt T D P değeri demişken dokuz bin dokuz yüz X gibi bir işlemciyi üç yüz altmış milimetre radyatörden aşağı kesinlikle soğutamazsınız. Daha doğrusu iki yüz kırk da tutarsınız ama belli bir yere kadar tutarsınız. O yüzden üç yüz altmışın altında kesinlikle tavsiye etmiyorum. Birincisi T D P yüz yirmi watt ama çok daha üstüne rahatlıkla çıkabiliyor. İkincisi beş nokta altı gigahertz boost clock performansına sahip. Yani önceden beş gigahertz'lere overclock yapacağımız diye göbeğimiz çatlardı, hatırlayın. Şimdi işlemciler kendi kendine beş nokta altılara çıkıyorlar. Yani bundan bir seri sonra altı gigahertz'lere falan çıkacağız. O yüzden soğutma ihtiyacı maalesef çok arttı. Sıcaklık da öyle. Peki mevzu bahis X sekiz yüz yetmiş anakartta ne değişti? Yani ben bunu neden almalıyım ya da neden almamalıyım? Farklar neler? Önce bunları göstereyim. Her sene çıkan anakartlara baktığımız zaman tabii ki bir yenilikler var. Ama şey deriz ya, bana bir sebep ver, bana bir tutunacak dal ver. Ne var bunda dediğimiz zaman anakartın komple üzerindeki komponentleri, pasif soğutucuları söktüm. Bir baktım anakartın çıplak ağırlığı sekiz yüz kırk iki gram. Sonra merak ettim ya, dedim bu pasif soğutucuları tekrar üstüne taktığımız zaman veya sadece pasif soğutucular kaç gram diye baktığımda bin yüz yetmiş altı gram olduğunu gördüm. Yani sekiz yüz kırk iki gram artı bin yüz yetmiş altı toplam iki iki bin on sekiz kilogram anakartın ağırlığı var. Bu bize bir mesaj veriyor. O mesajı açmak isterim. Şimdi platformlar değişiyor ama yükselen T D P'ler, yükselen performanslar ortaya bir ısıl yayılım işlemi çıkartıyor. İşlemci firmaları maalesef burada birazcık topu anakart üreticilerine atıyorlar. Çünkü diyor ki kardeşim ben işlemcimi yaptım. Ellemem, şu anda iyi gidiyor. Ama birazcık da ısınıyorum. Şimdi sen beni biraz destekleyeceksin ki o ısıyı beraber dağıtacağız seninle. Yoksa ben tek başıma şu anda işlemcinin T D P'sini ve üretim sürecindeki o büyük zahmeti kaldıramıyorum diyor. O yüzden burada ASUS gibi üreticiler de yeni anakartlarında farklı çözümler üretmeye başladılar. Asus'un bu yeni çıkartmış olduğu anakartın sadece M iki S S D için yerleştiren pasif soğutucuya bir bakın. üç santim kalınlığa sahip ve tek başına yüz otuz altı nokta iki gram. Şimdi ben M iki S S D olsam ürkerim bu soğutucunun altında çalışmaya. Yani biraz fazla yüklenmişiz gibi geldi. Ayrıca Asus anakartı toplam beş adet M iki S S D yuvası yerleştirmiş. Alttaki pasif soğutuculara alışığız. Bunlar standart olarak anakartların pek çoğunda var. Ama üst tarafa bir bakıyorsun abi, böyle bir bina dikilmiş neredeyse. Aşırı kalın ve bana ağır yapıda geldi. Zaten üstteki bu slotların hepsi Gen beş destekli. Şimdi genel olarak evet Gen beş M iki S S D'ler Gen dört S S D'lere göre yük altında altı derece ile yedi derece daha sıcak çalışabiliyorlar. Ama bu kadar fazla bir soğutucu fazlalığına gerek var mıydı? Tabii ki tartışabiliriz. Ayrıca anakartta dikkatimi çeken önemli birkaç değişiklik var. Minik ama bence büyük bir etkisi var. Üstteki M iki slotlarında push yazan mandala bastığınız zaman direkt sokete atıyor. Yani vida ile uğraşmıyorsun. Bas çek mantığında çok güzel bir yapı yapmışlar. Ayrıca tüm M iki slotlarında ayar yapabileceğimiz mini aparatlar eklenmiş. Yani isterseniz bu slota bir mini M iki S S D alıp takabilirsiniz. İleri geri yaptığımız aparatla M iki S S D'nin boyutunu değiştirebiliyoruz. Yani bunu şimdiye kadar neden düşünmediniz diye kendi kendime sordum. Çok tatlı ve güzel bir özellik. Alttaki M iki slotlarında da vida ihtiyacımız da yok. Yani genel olarak hiçbirinde vida ihtiyacı yok. Mandalı çekmemiz yeterli. Şunu her anakartta görmek istiyorum abi. Çünkü M iki S S D vidası kaybolduğu zaman deliye dönüyorsunuz. Düşünsenize bir tane sistem toplamışsınız. Elinizde M iki vidası taşıyacak haliniz yok. Kayboldu gitti. Yemin ediyorum bant yapıştıranları gördüm bak. Bant yapıştırıp M iki tutturanları gördüm. Performans tarafına geçtiğimde anakartın üzerinde bizim için kritik olan bileşenlerden bir tanesi on sekiz artı iki artı iki faz var. Ve bu fazlar yüz on amperlik besleme sağlıyor. Sağ taraftaki RAM slotlarına göz attığımızda ise maksimum yüz doksan iki gigabayta kadar RAM takabiliyorum. Ve aynı zamanda bu RAM'ler istersek sekiz bin dört yüz megahertz'e kadar da overclock yapılabiliyor. Şimdi bir de son zamanlarda bir A I fırtınası var. Her yerde A I görüyoruz. Computex fuarına gittiğimde A I mouse bile gördüm. A I klavye bile gördüm. Yani tamam da bu kadar da abartmayalım A I'yi. Bazı şeylerde evet A I gerekiyor ama şu anda A I'nin giriş seviyesindeyiz. iki üç sene sonra asıl A I olaylarını görmeye başlayacağız. Şu an abi her yerde A I, A I. Bu kadar A I abartılmasını ben doğru bulmuyorum açıkçası. Ama anakart tarafında, ekran kartı tarafında evet gerçekten nokta atışı olaylar yapılabiliyor. Şimdi burada da Asus kendi içerisinde bir anakart A I çözümü üretmiş ve bunu üçe bölmüş. İçerisinde otomatik Overclock var. Yapay zeka destekli. Aynı zamanda A I Cooling iki adını verdikleri soğutma çözümü var ve A I Network iki adını verdikleri de ağ yapılandırma çözümü var. Otomatik overclock muhabbeti güzel. Bunu birazdan detaylarını göstereceğim ve sistemi kendi otomatik performansa gireceği zaman saat hızlarını arttırıyor, düşürüyor, sıcaklıkları takip ediyor, ona göre fan ayarı yapıyor derken evet, buranın optimizasyonu oturmuş gibi görünüyor. A I Cooling'de ise sistemin soğutma performansını manuel müdahaleye gerek kalmadan dengelemek için çabalıyor. Yani basit bir örnek vereyim. God of War Ragnarok oynuyorsun mesela. dört K Full H D ayarları falan ayarla uğraşmadan kendisi otomatik arka planda bütün ayarlarını yapıyor ve seni stabil soğutma performansı sağlamak için bir ayarda tutmaya çalışıyor. Network tarafı ise ağ trafiğini takip ederek sistemin en iyi internet performansını almak için geliştirilmiş bir özellik. Şimdi gelelim işlemciye. X sekiz yüz yetmiş platformunda ilk kez test edeceğimiz dokuz bin dokuz yüz X'in direkt ve dolaylı yoldan rakipleri bence dört tane. Kendi içerisinde A M D Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D, rakip tarafta on dört bin yedi yüz K ve on dört bin dokuz yüz K. Tabii ki bu rakipler çoğaltılabilir ama direkt böyle hedef noktasına koyacağımız işlemciler bence bu dört tanesi. A M D temel saat hızları yönünde Intel'in çok önündeyken boost clock hızlarında birazcık geride kaldığını görüyoruz. Onun için en önemli belleklerden olan L üç tarafında ise A M D'nin bütün detaylar lehine işliyor. yedi bin sekiz yüz X üç D'yi bir gözümüzün önüne alalım. Dünyanın en iyi oyun işlemcisi olarak lanse edildi. Pek çok yerde bu her yerde kullanılmaya falan başladı ve insanlar çok memnun kaldılar. Çünkü V-Cache muhabbeti her şeyi değiştirdi. L üç ön belleğe yüklemiş oldukları o doksan altı megabayt olayı inanılmaz performansları arttırdı. Ve artık insanlar şunu dediler. Tamam, ben A M beş bir işlemci alacağım ve oyun oynuyorum. Bunun için bütçem de yetiyorsa en iyi oyun işlemcisi yedi bin sekiz yüz X üç D'dir. A M D de bunun geri dönüşünü çok güzel aldı ve sonradan dedi ki ha tamam arkadaşlar bekleyin. dokuz bin dokuz yüz serisinde V-Cache'e sahip olan yeni X üç D işlemciler gelecek dediler. Ve yakında da bunların haberlerini almaya başlayacağız. O yüzden oradaki tat A M D şu an çok güzel geldi. Çeviriyorlar abi. Ama şu an bunu Intel yapamadı. O yüzden yeni işlemcilerde Intel'den bir hamle bekliyor muyum? Evet, bekliyoruz. Diğer tarafta rakiplerin T D P değerlerine baktığımız zaman hemen hemen birbiriyle aynı olduğunu görüyoruz. Tüm işlemciler için üç yüz altmış milimetre sıvı soğutma olmadan kullanmayı kesinlikle önermiyorum. Hatta on dört bin dokuz yüz K'da dört yüz yirmi milimetre öneriyorum. İşlemcilerin kaldırabileceği sıcaklıklar A M D'de birazcık daha düşükken Intel'de yüz derece. Yani buna bir limit koyacak olursak throttle seviyesine yaklaştığımız zaman işlemci performansını otomatik olarak kesmeye başlıyor. Bence bu işlemcilerin ortak sıcaklık noktası seksen sekiz derece geçmemesidir. Birbirine rakip olan bu dört işlemcinin fiyatları da bir garip. A M D zaten yeni piyasaya sürmüş olduğu işlemcilerde önce yüksek fiyat politikası uygulayıp bir ay içerisinde yavaş yavaş düşürmeye başlıyor. Bunu artık çok alıştık diyebilirim. Hatta hatırla sekiz bin dört yüz F çıktı. Dedi ki yedi bin beş yüz F'ten pahalı. Nasıl oluyor? Yarı yarıya L üç ön bellek var falan. Sonradan şimdi sekiz bin dört yüz F'in fiyatı bin lira daha düştü. Yani yedi bin beş yüz F ile arasında bin T L fiyat farkı oluştu. Yine aynısı olacak. Mesela şu anda dokuz bin dokuz yüz X'in on dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz T L'den satıldığını görüyoruz. Intel o kadar sorun yaşamasına rağmen ilginçtir. on dört bin dokuz yüz K çok fazla fiyat kaybetmeden yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den satılmaya devam ederken yedi bin sekiz yüz X üç D fiyatını bence hak eder pozisyonda. Açıkçası diğer işlemcilerin fiyatlarının biraz daha aşağıda olması gerektiğini düşünüyorum. Testlere geçmeden önce dokuz bin dokuz yüz X işlemcimizin daha stabil çalışması için son güncel BIOS'u kullanmamız gerekiyor. Yani bunu bütün sistem toplayan arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Yeni bir sistem aldığınızda, yeni bir işlemci taktığınızda mutlaka BIOS güncellemesi yapın. Özellikle dikkat ederseniz şurada BIOS tarihimiz var. sıfır yedi on bir iki bin yirmi dört. Aslında baktığınız zaman bu çok yeni bir BIOS. Fakat X sekiz yüz yetmiş platformu lansmanı çok yaklaştığı için ve bugün de yayınladığımızdan dolayı son güncel BIOS'u ben şimdi flash belleğime yazdırdım. Onu yükleyeceğim ve daha stabil halde kullanmaya başlayacağız. Şuradaki tarih altı ay ve öncesi ise lütfen BIOS güncellemesini mutlaka yapın abi. Bunun için ben flash belleğin içerisine yazdırdığım BIOS'umu geliyorum. Şurada Tool sekmesinde Asus Flash Utility sekmesine tıklıyorum ve en alt kısımda bak burada R O G Strix X sekiz yüz yetmiş E nokta cap uzantılı BIOS dosyamı yakaladı. Enter'a basıyorum ve BIOS update'imi başlatıyorum. Birkaç defa ekran kararabilir, sistem kapanabilir, korkmayın. Burada en çok tırsacağımız şey elektrik kesintisidir. Şu an mesela çat diye bir elektrik gitse üst seviye anakartlarda yedek BIOS var ama giriş seviye anakartlarda maalesef yedek BIOS bulunmuyor. Her zaman kurtarılamayabilir. Şimdi bu bölümde size bir şey göstermek istiyorum. Anakartın içerisinde Asus'un daha önceden de geliştirmiş olduğu A I Overclock diye bir bölüm var. Yani yapay zeka destekli olarak anakart donanımınızı izleyerek overclock yapıyor. Otomatik her şey. Yani sıvı soğutmanızın performansını, sisteminizin performansını anlık olarak kaydediyor, arka planda izliyor ve hız aşırtmaları otomatik olarak yapıyor. Bunu da anakartın içerisinde bulunan mikro denetleyiciler sağlıyor. Şimdi X sekiz yüz yetmiş platformu yeni olduğundan dolayı burada da güzel gelişmeler olduğu belirtilmiş. Ben şimdi A I Overclock Tuner'ı açacağım. Saat hızlarımızın performans farklarına bakacağım. Bir de kapattığımız zaman ne fark oluyor bunlara bakacağım. Sonrasında evet bunu açmaya değer ya da değmez deyip bir değerlendirmeyi beraber yaparız. Açmak için şöyle yapıyoruz. Zaten direkt A I O C olarak F on bir tuşuna bastığınız zaman bize bir bilgi veriyor. Bu kısımlardaki parametreleri next diyerek geçiyoruz ve en son aşamaya geldiğimizde Enable A I kısmını tıklıyoruz ve Apply dediğim zaman A I Optimize kısmı aktif hale geldi. F on artı Enter yaptığımızda dikkat ederseniz çalışıyor ve performans farklarına bakalım. BIOS üzerinden A I Overclock işlemini yaptıktan sonra Blender uygulamasına girerek bir render almaya başladım. A I Overclock açıkken bir dakika sekiz saniye içerisinde tamamlanan test A I Overclock kapalı durumdayken bir dakika on saniye içerisinde tamamlayabildi. Yani arada iki saniye var. Oyun testi karşılaştırmasına girdiğimde F bir iki bin yirmi iki benchmark yapıyorum. Burada ortalama ve maksimum F P S'ler neredeyse birbiriyle aynı durumda. Minimumda ise dört F P S fark olduğu görülüyor. Açıkçası çok bir fark oluşturmadı. Ancak A I O C'yi her zaman açık tutmak gerekli.
İlk olarak size burada üç yüz altmış milimetre radyatörle iki yüz kırk milimetre radyatörün farkını göstermek isterim. dokuz bin dokuz yüz X işlemcisi yüz yirmi beş watt T D P değerine sahip olmasına karşın yük altına girdiğinde yüz altmış wattlara kadar çıkabiliyor. O yüzden burada birazcık tehlikeli sularda yüzüyoruz. iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma ile maksimum doksan altı derece sıcaklık görürken ortalamamız seksen üç nokta dokuz derece. Yani throttle seviyelerinde geziyoruz. Ama burada dikkat ederseniz O C C D üzerinde yüz kırk üç watt maksimum güç tüketimine göre bu rakamlara ulaşıyoruz. üç yüz altmış milimetre sıvı soğutmaya geçtiğimizde maksimum sıcaklığımız dokuz nokta dokuz derece kadar azalıyor. Ortalamada ise beş nokta dört derecelik bir fark oluşuyor. O yüzden başlangıçta hani şey dedim ya, kesin üç yüz altmış milimetre radyatör lazım. İşte o senaryo bu senaryoydu. Sentetik testlerin ilki Cinebench R yirmi dört tek çekirdek performansıyla başlayacağız. Rakiplerle karşılaştırarak dokuz bin dokuz yüz X'in X sekiz yüz yetmiş üzerindeki render performansını bir ölçelim. Dikkat ederseniz tabloya single core'da A M D güzel başladı. Zaten bugüne kadar hep A M D tek çekirdek performansında Intel'i yakalamaya çalışıyordu ve yakaladı da. Şimdi çoklu çekirdek performansında kıyasaya bir rekabet var. dokuz bin dokuz yüz X yüz otuz yedi puanla ikinci sırada yer alıyor. Hatta on dört bin dokuz yüz K'nın dibindeyiz. Tablodaki diğer nitelikli rakiplerden olan on dört bin yedi yüz K ve yedi bin sekiz yüz X üç D'de geride bıraktığını görüyoruz. Hatta yedi bin sekiz yüz X üç D ile arada yirmi altı puan fark var. Hep bunu söylemeye çalışıyorum. Hatta topladığım sistemlerde de belirttim. yedi bin sekiz yüz X üç D tarzı V-Cache'e sahip işlemciler render performansı konusunda her zaman kötü. O yüzden buna boşuna oyun işlemcisi demiyorlar. Çoklu çekirdeğe geçtiğimizde işlerin değiştiğini görüyoruz. dokuz bin dokuz yüz X bin altı yüz seksen beş puan ile beşinci sıraya geriledi. on üç bin yedi yüz K ile de bir çekişme var. Fakat on dört bin yedi yüz K ile aralarında yüzde on altı performans farkı bulunurken yedi bin dokuz yüz elli X üç D'ye göre baktığımızda iki yüz seksen bir puan ile önde tamamlıyor. Şimdi bir dört K testi yapacağız. on dört bin yedi yüz K ve dokuz bin dokuz yüz X burada çok sağlam bir kapışma halindeyken on dört bin dokuz yüz K'nın yarıştan koptuğunu görüyoruz. Araya yüzde altı performans farkı koymuş. A M D Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz elli X üç D ile aralarında üç nokta dörtlük bir performans farkı bulunurken bu işlemci dört K'da R T X dört bin seksen, dört bin doksan, yedi bin dokuz yüz X T X, yedi bin dokuz yüz G R, yedi bin sekiz yüz X T gibi ekran kartlarıyla çok güzel kombinlenebilir. Yani dokuz bin dokuz yüz X'i dört K performansında çok güzel değerlendirebiliriz. Blender testine geldiğimde sadece işlemci üzerine yük bindirip C P U üzerinden render aldırmak için ufak bir ayar var Preference kısmında. Burayı düzeltmek gerekiyor. Kullanan arkadaşlarım zaten bilecektir. Blender üzerinde hem C P U tarafında hem de G P U tarafında ayrı ayrı çıktı alabilmek mümkün. Yani hangi donanımınız daha güçlüyse onu seçip işleri hızlandırabiliyorsunuz. Sonuç olarak dokuz bin dokuz yüz X'in iyi bir render işlemcisi olduğunu net söyleyebilirim. altmış sekiz saniye içerisinde aldığım çıktı on dört bin dokuz yüz K ve yedi bin dokuz yüz elli X işlemlerine çok yakın. yedi bin sekiz yüz elli X üç D ise tekrar baktığımızda render için doğru bir tercih olmadığını bir kez daha bizlere hatırlatıyor.
Oyun testlerinde işlemciye daha fazla yük bindirmek adına ve bunu hep arkadaşlarımdan da talep olarak görüyorum, bin seksen p üzerinde testlerimizi gerçekleştireceğiz. Ama burada içime sinmeyen bir kısmını sizlere paylaşmak isterim. Şimdi üst seviye işlemci aldığımda eğer ki ben sıkı bir F P S oyuncusu değilsem hiçbir zaman grafiklerimi bin seksen p'ye düşürmem. O yüzden A plus plus oyunlarda dört K altına bin seksen p'de render aldırmak bana hep şey geliyor. Ya niye ben bin seksen p'de yapayım ki testimi? dört K'da karşılaştırmak varken diye bir tik atıyorum hep kenara. Ama bildiğiniz üzere çözünürlük ne kadar çok düşerse işlemci o kadar fazla yük biniyor. dokuz bin dokuz yüz X Cyberpunk üzerinde biraz beklediğimden düşük başladı. Ancak şunu vurgulamak isterim. yüz altmış watt maksimum T D P'ye çıkıyor işlemci. on dört bin dokuz yüz K'ya baktığımızda ilk sırada evet ama tükettiği güce baktığınız zaman iki yüz elli üç watt. İşte tam burada bir şey lazım. dokuz bin dokuz yüz X üç D gibi V-Cache'e sahip bir işlemci çıkartıp masaya vurmak gerekiyor. O da sanırım bir iki ay içerisinde piyasaya gelecek diye düşünüyorum. Black Ops altı yakında çıkıyor. Şu anda beta aşamasındayız. Ben de her gün girerek orada neler yenilikler gelmiş, ne yaparsan daha iyi olur gibi oyunlar oynayarak kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ama Warzone üzerinde bu testi yaptım. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Call of Duty serisi F P S anlamında cömert bir oyun. Ama Warzone tarzı içeriklere girdiğiniz zaman yine yüksek F P S alırken maalesef droplarda yaşıyorsunuz. Çünkü optimizasyon çok sağlıklı değil. dört bin doksanla bile drop yer mi insan yani? Yiyorsunuz. dokuz bin dokuz yüz X iki yüz kırk maksimum, iki yüz iki ortalama ile on üç bin dokuz yüz K'nın hemen dibinde. Hatta direkt rakip olarak gördüğüm on dört bin yedi yüz K ile aralarında ortalamada yüzde yedi nokta üç, maksimumda yedi nokta iki performans farkı var. Last of Us birazcık ağır bir oyun olmasına karşın içlerindeki en fazla güç tüketen oyunlarda sanırım ilk üçte yer alır. dokuz bin dokuz yüz X yine sıralamasını benzer bir şekilde burada korurken yüz altmış ortalamaya sahip on dört bin yedi yüz K ile farkı birazcık açmış durumdayız. on üç bin yedi yüz K ile yine benzer sonuçlar alıyoruz. yedi bin sekiz yüz X üç D ise sessiz sedasız on dört bin dokuz yüz K'nın üstüne çıkmış durumda. Geçen senenin çok konuşulan işlemcisi evet, hatta bir ara dünyanın en iyi oyun işlemcisi olarak lanse ediliyorduk hatırlarsanız, ama o bir ara çabuk geçti. Çok daha güçlü şimdi üç D işlemciler geldiğinden dolayı aynı tagı sanırım kullanmak doğru olmaz. R D R ikide çok oynuyoruz. dokuz bin dokuz yüz X yüz yetmiş altı maksimum yüz altmış ortalama ile yine on üç bin yedi yüz K'nın altına konumlandı. on dört bin yedi yüz K ile aralarında yüzde yedi nokta beş performans farkı var. yedi bin sekiz yüz X üç D ile bu fark on dokuz nokta beşe çıkıyor. Az önce teknik özelliklerden bahsettiğim üzere dokuz bin dokuz yüz X default T D P'si yüz yirmi watt. Ama tam yük altına girdiğimizde yüz altmış wattlara çıktığımızdan dolayı burada sıcaklık dağılımlarımız birazcık farklılaşıyor. O yüzden hep üç yüz altmış milimetre altına girmeyin diye önerilerde bulunmaya çalışıyorum. Yani şimdi bu en fazla yüz yirmi watt olsa derim ki tamam, iki yüz kırk milimetre iyi bir radyatörle zapt etmek mümkün olabilir. Ama bu senaryoda maalesef.
Benim testte kullanmış olduğum R O G L C üç yüz altmış radyatör ile en yüksek sıcaklığı yüz elli dokuz watt güç tüketerek Cyberpunk'ta gördüm. seksen yedi derece bakmayın, ciddi bir sıcaklıktır. Ortalamamız altmış sekiz derece. Hemen arkasından Last of Us, Alan Wake iki gibi oyunlar benzer performans sergilerken tablonun genel ortalaması maksimumda yetmiş sekiz, ortalamada altmış dört derece. Tüm bu testleri yaparken O C C T üzerinde on beş dakikalık bir test aşamasında termal kamera kullandım. Asus R O G X sekiz yüz yetmiş anakartın yüzey sıcaklıklarını burada ölçüyoruz. Tam yük altında anakart en yüksek altmış bir nokta iki dereceyi görüyor. Kırmızı alanlar MOSFET ve V R M plakalarının olduğu alt kısımlar. Zaten en fazla ısı yayılımı ise bu bölgede. Diğer alanlara bakarsanız turuncu ve sarı olarak değişiklik gösterdiğini fark edebiliriz. Genel olarak R O G X sekiz yüz yetmiş anakartın ısı yayılımları güzel. Bu kadar pasif soğutucuyla açıkçası beklediğim sonuçları aldığımı söyleyebilirim. Ortalaması elli sekiz derece yük altında güzel rakamlar. Eğer merakınız varsa bir de şöyle bir fikrim var. Aynı anakart üzerinde dokuz bin dokuz yüz X işlemcisini overclock yapıp sıcaklık dağılımları normal kullanıma göre neler değiştirdiğini göstermek isterim açıkçası. Eğer böyle bir talebiniz olsa lütfen yorumlara yazın. Ve böylece arkadaşlar yeni bir platformun, yeni bir işlemcinin tüm detaylı testini yapıp rakipleriyle karşılaştırmasını göstermeye çalıştım. Aynı zamanda sıcaklık performanslarına değindik. Günün sonunda şunu söyleyebilirim. dokuz bin dokuz yüz X işlemcisinin fiyatının düşmesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda rakiplerin de öyle. Çünkü yedi bin sekiz yüz X üç D furyası hala devam ediyor. Yakın zamanda dokuz bin X üç D furyası da başlayacak. O yüzden en iyi oyun işlemcisi tagı bence bu işlemci üzerinde olmamalı. Yeni işlemcileri gördükten sonra buna karar vereceğiz diye düşünüyorum. Ayrıca X sekiz yüz yetmiş platformuna baktığımız zaman anakartın üzerindeki bu yeni soğutma blokları bana biraz böyle şey geldi. Ya işlemlerden biz korkuyoruz. Sıcaklıklar ne olacak bilmiyoruz. O yüzden ben bir işimi garanti alayım da döşe abi soğutucuları gibi bir izlenim oluşturdu bende. Ha, bunu Intel içinde görürsek kesin evet bu yüzden diyeceğim. Çünkü Intel'deki voltaj problemleri maalesef hala birazcık devam ediyor. O yüzden A M D'ye de bir önlem almak amacıyla mı bu kadar yükleniyorlar? Orasını zaman gösterecek diye düşünüyorum. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki inceleme ve karşılaştırma videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.